Evet arkadaşlar, bu videomuzda Minecraft çekeceğiz. Başlıyoruz. Hatta arkadaşlar bu Minecraft videosunda kutuplara da gideceğiz. Gel arkadaşlar, gerçekten bu Minecraft videosunda kutuplara gideceğiz. Yeni dünya oluşturalım. Oluşturduk. Arayüzü oluşturuluyor. Bu ne demek ya? Bunu araştıracağım ben. Kaynaklar yükleniyor diyor. Dünyada oluşturuluyor. Dünyada oluşturuluyor. Ve şimdi arkadaşlar hiç kılıç yapmadan biz gidelim. Yani kılıç yapmak için o kadar oyalanmayalım. Çık çık. Arkadaşlar bizim mahallemiz taş gibi ya. <laughs> Yerlerde çünkü bir sürü taş var bakın. Şimdi toprağa geldik. <coughs> Hadi bir tane toprak alalım. Toprak aldık bakın. Toprak. Toprak yapılıyor arkadaşlar. Toprak nasıl yapılıyor onu merak ettim. Dur ya. Bakalım toprak nasıl yapılıyormuş. Sanırım şuradan yapılıyor. Ha, bakın arkadaşlar toprak böyle yapılıyormuş. İki tane normal toprağa ihtiyacımız var. Bir de şöyle şu iki şeye ihtiyacımız var. Ondan sonra çorak. Çorak toprak yapıyormuşuz. Çorak toprak. Sonra onun ismi çorak toprakmış ya. Çorak toprak diye bir toprak duydunuz mu arkadaşlar hiç? Hiç duymadım. Atla. İnşallah onun içinden zırh çıkar. Zırh çıkarsa arkadaşlar canımız daha az gidiyor. Ona uf. Bir sürü canım gitti. Birazcık daha hızlı olur musun Steve'ciğim? Bu karakterin ismi Steve arkadaşlar. Bu alevlerin üstüne çıkalım mı? Yanıyorum. İmdat! Yanıyorum. İtfaiye yok mu? Söndürün beni. <coughs> Oo. Aynı şeyler mi çıktı? Şaka gibi. Arkadaşlar bir kere Minecraft oynadığımda aynı şeyler çıkmıştı. Yine aynı şeyler çıktı. Kassak. Kutupların yolu şurası. Ha, biz yanlış taraftan gittik az önce o zaman. Bir kere gittiğimde o zaman yanlış taraftan gittik arkadaşlar. Tamam.
Şöyle. Heh. Hatırladım buraları. Uy. Şaka gibi. Arkadaşlar nasıl oldu öldük biz? Çok mu yüksekten atladık acaba? Şaka mısın ya? O kadar da yüksek değildi ki orası. Çok mu yüksekten atladık acaba arkadaşlar? Bence biraz yüksekten atladık o yüzden. Ha tamam arkadaşlar, nasıl öldüğümüzü anladım. Niye söyleyeyim mi? Çünkü arkadaşlar hem orası yüksek ya, hem de biz şöyle zıpladık, o yüzden öldük. Çözdüm şimdi. Öf ya. Şimdi 2 saat eşyaları bulmakla uğraşacağız. Ama iyi ki yerlerini hatırlıyorum. Şuradan geçeceğiz. Şu an dışarıda kankilerim var. Şu an dışarıda kankilerim var arkadaşlar. Yani Güney diye bir arkadaşım var. O dışarıda. <clears throat> Dur. Yes! Tamam, bulduk. Evet. Şöyle, şöyle, şöyle. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun. Abone olmayanlar varsa hala abone olsunlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Abone de olun. Şu anda 4 abonemiz var. Vallahi dur. Tamam, hepsi buradaymış. Kaskı da tak. İyi ki gücü gitmemiş. Bunun içinden geçeceğiz. Bunun içinden geçeceğiz arkadaşlar. Ne kadar yükseklik ya. He, o ben yüksek sandım arkadaşlar. Bayağı yüksekmiş. Bir de onun üstünden zıplam. Oho, geberdik vallahi billahi. Şimdi dur. Dışarıdan birisi bana Alperen mi diyor? Neyse devam edelim. Ya şu kutupların yolu. Tam burasıymış ya. Evet. Bakın. Zıpla. Oh, bir kere zıplayamamıştık arkadaşlar. Bakın zıpladık. Aferin. Aferin sana Steve bak. Demek ki çok iyi spor yapmışsın. <coughs> Dur, eğilmişiz. Heh. Kutup arkadaşlar, kutup ayılarına görünmeden gideceğiz oraya. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 deyip gideceğiz, tamam mı? Sonra derin bir nefes alacağız. Sonrasını zaten yapacağız. Koş. Elime de kömür alayım. Saldırırlarsa onları kömürle vuracağım. Kömür, kömür. Evet arkadaşlar, kutuplara geldik. İnşallah yok. İnşallah yoksunuzdur kutup ayıları. Tabi girmemezlik yapmayacağım. Gireceğim. Geldik. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Arkadaşlar. Geldik. Arkadaşlar 1, 2, 3. Çabuk koş, çabuk koş. Kutupların içerisindeyiz arkadaşlar. Koş. Hemen oradaki sandığı alalım. Girmemezlik yapmayacağım dedim ve girdim arkadaşlar. Sizi kırmadım. Arkadaşlar bakın buzun üstünde olduğumuz için çok hızlı gidiyoruz. Sandık nerede? Tuz. Ah. Tuzağa düşürdük sandık. Yeah, bir tane tırmık çıktı. Şans tırmığı. Bir tane çakmak çıktı. Tamam arkadaşlar. Kutuplarda işimizi hallettik. Peki tırmıkla bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Tırmıkla şu karda kazılıyor mu? Yo, olmuyor. Tamam. Kutuplara girdik arkadaşlar. Gördünüz değil mi kutupları? Şimdi arkadaşlar şuraya gidip size kutupların orada göstereceğim. İçine girdik arkadaşlar. Bakın kutupları şu an içerisindeyiz. Kutup ayılarına bile yakalanmadık. İşte su. Girdik. Çocuğum biraz sessiz olun ya. Arkadaşlar dışarıdan arkadaşlarım konuşuyorlar. Bakın arkadaşlar kutuplar burası. Anam! Arkadaşlar bakın kutup ayısı. Arkadaşlar biraz sinirli görünüyor. Arkadaşlar biraz sinirli göründü yani. Sanırım arkadaşlar o sandıktaki eşyaları aldık ya. Kutup ayısı da oraya ışınlandı. Sanki bizi öldürecekti. Kutupları gördünüz değil mi arkadaşlar? Kutupları gördünüz. Şimdi ben gidiyorum. Şimdi arkadaşlar gitmediğimiz yerlere gideceğiz. Hoppa.
Lan köpek de oluyor arkadaşlar. Oha! Bakın arkadaşlar. Deniz. Deniz mi ya burası? Yoksa burası okyanus mu? Ahtapot var. Suyun içine de alalım. Ulan. Aa balık. Gelin bakalım, sizi şimdi yine avlayacağım. Gelin bakalım buraya. Çocuğum kaçmayın ya. Alt tarafı yiyeceğim sizi. Boğuluyoruz. Ne oluyor ya? Karanlaştı ortalık. Ha, çık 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 çık, bir aydınlanalım. Çık. Tamam. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın şimdi. <sighs> Tamam şimdi. Balık. Ya arkadaşlar biz suyun içine girdiğimizde karanlık oluyor. Bakın. Gelin buraya. Şuna vurdum, şuna vurdum ha. Hiç önemli değil. Al. Gel. Gel. Kaçma. Gittikçe karanlaşıyor. Karanlıklaşıyor. Al. Al. Gel. Heh. Tamam öldü. Aa bakın arkadaşlar, balığın kemiği de düştü. Kaplumbağa. Burada kaplumbağa var mıdır? Gidip bulalım. Kutuların içine de girdik. Çık lan bir nefes alalım. Akşam oluyor arkadaşlar. Bakın ay tepeye çıkıyor. Arkadaşlar gezegen biliyorsunuz bazı gezegenler var. Jüpiter falan. Gezegen bilmeyenleri istersen gezegenleri sayayım. Birincisi Güneş. Ondan sonra Merkür, Venüs. Venüs'ten sonra Dünya, Mars. Ondan sonra Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Ulan çok... Ulan ya. Arkadaşlar bir şey göremiyorum. Dur, dur arkadaşlar, biz bundan kaydet ve çık diyelim. Çok karanlık oldu arkadaşlar lan. Baksanıza arkadaşlar ne kadar karanlık oldu. Evet şimdi bütün dünyalarında gece olmuş, gece olmuş ya. Ha bak bu dünyanın sabah olmuş. Gidelim bakalım o dünyamızda neler varmış. Bütün dünyada gece olmuş ya. Neyse.
Ben böyle bir dünya yaptığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. 38 tane toprağımız var. 3 tane tohum. Geceymiş ya. Tuzağa düşürüldük. Arkadaşlar yoksa biz yanlış dünyamıza gittik. Şu güneşli dünyama gitmek istiyorum ben. Oo, bir şey bulamadık ya. Hadi arkadaşlar şu dünyamıza gidelim. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hangi dünyama gittiğimizi bilmiyorum. Elmas bulmuştum. Ne bulmuştum ya ben bu dünyamda? Sanırım elmas buldum bu dünyamda. Elmas bulmuş muyuz? Bayağı elmas buldum arkadaşlar. Evet. Ya. Hadi arkadaşlar şu elmas bulma dünyamıza gidelim. Bu değilmiş. Başta karanlık. Bu değil, bu değil. Değil. Şu sanırım en alttaki. Evet sanırım bu. Bakalım. Arazi ne demek arkadaşlar? Yorumlara da yazın, tamam mı? Yorumlara da yazın, bekleyeceğim. Bunda da mı gece olmuş? Arkadaşlar nasıl bir ses ya? Ben hiçbir şey göremiyorum. Meşalemiz bile yok. Bir bokumuz yok ya. Arkadaşlar. Dur, dur, ben şöyle bakayım. Arkadaşlar ben hiçbir şey göremiyorum. Dur biraz daha bakayım. Bu ne biçim dünya ya? Allah Allah. Allah Allah. Hiçbir şey göremedik arkadaşlar ya. Bir şey göremedik. Peki şuna yok, başka olabilir belki. Olabilir arkadaşlar. Bakalım. <coughs> Elmas dünyamız buymuş. Bunun olması lazım. Heh, evet buymuş. Ne saçma bir şey. Şu an suyun içindeyiz. Ha, biraz bir şey görmeye başladım. Meşale. Yok. Yapalım hemen. Tamam. Yaptık. Ama bu çok aydınlatıcı değil. Şuraya bir koy. Neredeyiz ya? Arkadaşlar şimdi şunu al. Takip edeceğiz. Bakayım neredeyiz? Neredeyiz ya? Arkadaşlar bu elmas. Görün, bakın arkadaşlar elmas.
Elmas kılıç. Ve 7 tane altınımız var. Ve gücü az olan bir demir kazmamız var. Bir de çalışma masamız var. Bakın neler yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Tabii hiçbirini almayacağım. Oha! Oha ya! Zengin olduk ha hay! Çok mutluyuz ha hay! Arkadaşlar baksanıza neler yapabiliyoruz. Oo bak. Ama yapmayacağım tabii. Ne işimize yarayacak zaten bu? Taş kılıç. Yapalım mı arkadaşlar? Yaptım. Yaptım gittim. Evet. Evet arkadaşlar şimdi ne yapalım söyleyeyim mi? Ben bu dünyayı oluşturunca size göstereceğim arkadaşlar. Tamam o zaman. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.